Gençler, bugün sizlerle yeni kartlara bakacağız. Ama arkadan biraz sesler gelebilir çünkü biraz konuşma dönüyor arkada. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen burada 7 tane kartımız var gibi duruyor. Ama kartlara geçmeden önce birkaç videodur da like dilenmediğimi gördüm. O yüzden like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu benim için çok büyük bir destek oluyor. İzleyenlerin %50'si abone değil. Benim gibi 82 abonelik bir insanın bile başına gelebiliyor bu. O yüzden abone olursanız sevinirim. Neyse, boş yapmadan hemen şu üstteki kartlarla başlayalım. 4 mana 2-2 silah ustası. Demacia Freljord. Aa, bu şey ordu aşçılarından. Hatta doyurucu azı şu eşyayı da o yapmış belli ki. Hatta böyle tut kartı vardı, bir mana burst. O da Freljord'daydı. Demacia Freljord olmasının sebebi de buymuş, silah ustası. Çağırdığımda doğaçlama yaparım ve beni işlersin. Oo, no, o zaman yani bu demek oluyor ki 4 mana 3'e 3. İşleme neydi hatırlayalım. Bir dost birimi artı 1 artı 1 kazandırıyorsun. Eğer bir ekipmanı varsa ekipmanını artı 1 artı 1 kazandırıyorsun. Bu bayağı iyi bir kart. Neden? 4 manayı 3'e 3 bir birim ve güzel stat. Mesela 4 mana 5'e 3 quick attack olabiliyor. Aban olabiliyor. Fearsome olabiliyor. Jackson level up'ını çok güzel kasıyor. Ve öldükten sonra ya da eşyasını değiştirdikten sonra işlendiği için eşyası da artı 1 artı 1 alıyor. Ki bu inanılmaz bir şey. Silah kesinlikle Jax testlerinde oynanacağını düşünüyorum. Deyip hemen silah uzmanının çırağına geçelim. Bir dost birimi ilk defa kuşattığında onu işlersin. Oo, tamam, çok çok güzel bir kart. Bir mana birebir statlar leş. Ama bir dost birim kuşattığında onu artı 1 artı 1 kazandırıyorsun. Yani ise sürekli sürekli statlar geliyor. Mesela bunu da işliyor. Mesela bu 4-4 oluyor. Jax 4'e 4 oluyor. Bir sürü kartı bufflıyor. Ya bu kartı ama canlı tutmanız gerekecek ama Freljord'da oynadığınız için şey olabileceksiniz büyük ihtimalle bunu. Canlı tutabileceksiniz. Bu arada büyük ihtimalle Jax Ornn sinerjik olacaklar. Çünkü Ornn'da Freljord ilahı olduğunu bildiğimiz için Freljord'da olacak. Ve bir sürü sadece işleme kartlarının Freljord'a geldiğini düşünürsek böyle olur. Ocak kanlı tamirci, evet. Bir Ornn support'u daha. Oyna bir dost birimi işlersin ve o işlersin ve onu ve Nexus'unu. Çok garip bir şey. Şöyle yazmasa gerekmiyor mu? Bir dost birimi işlersin, onu ve Nexus'un 3 iyileştirirsin. Her neyse. Güzel bir kart. 5 mana. 5 mana 5'e 5 statlar muazzam.
5 masa. Bu arada neden sanki custom kart gibi duruyor? Artwork'ü çok şey kötü. Neyse. Ocak Kanı Tamirci bu güzel. Bayağı güzel bir kart bu. Çok güzel bir kart. Neden? Bir dost birimi işliyorsun. Yani en kötü artı bir, en kötü iki statla buradan alıyorsun ve onu ve Nexus'un 3 iyileştiriyorsun. Onu iyileştirme kısmı bir tık şey olabilir ama Nexus'un iyileştirme kısmı mükemmel. Kesinlikle Ornn Jax destesinde oynanacak bence. Hünerli silah ustası. 3 mana 3 3 bir dost birimi işlersin. Oo, oo, şey güçlü. Güçlü, bayağı güçlü. Kendisini işleyemiyor ama bir dost birimi işliyor. 3 manaya 4-4 stat veriyor. Gayet güzel. Bayağı güçlü bir kart. Bu kart 3 mana 3'ü stat olması çok güzel. İşlediğin ekipmanları da buffladığı için bu da güzel. Yani kesinlikle yine oynanacağını sanıyorum. Buradaki kartlar cidden mantıklı. Şu oynanır. Şundan 2 tane oynanır. 3 tane oynamaz. Bundan 3 tane oynanır. Bundan 3 ya da 2 tane oynanır. Bilmiyorum ama oynanır yani. Hepsini oynanabilir. Eski toprak demirci. 2 mana 1'e 4. Çağrıldığında elinde bir zaman ve azim oluşur. Zaman ve azim. Bir dost birimi işlersin. Uuu. Şimdi 2 mana 1'e 4 statla geliyor. 2 mana 1'e 4 stat çok güzel bir stat. Harika bir stat. Ve bir dost birimi işliyorsun. Eline bir kart veriyor. O kartla bir dost birimi artı 1 artı 1 kazandırıyorsun. Ama bunu burst bir şekilde yapıyorsun ve ekipmanlar da şey olabiliyor. Ve bu kart geçici değil. Bunu oluşturduğu zaman ve azim geçici değil. Bence bu kart da oynanacak. Size söyleyeyim. Jax'e falan özellikle bu kartlar şimdi biraz alakasız gibi gelebilir ama Jax'i gördüğümüz günde söylediğim gibi ilk önce Ornn'u görmemiz lazım bu kartların iyi ya da kötü olması için. Olduğunu anlamamız için. Neyse. Bir mana birebir Demasya çeliği ekipman. Bu kadar mı? Bir manaya bir dost birimi artı bir artı bir kazandırıyorsun. Şimdi bir manaya bir dost birimi artı bir artı bir kazandırmak bir manaya bir dost birimi artı bir artı bir kazandırmak güzel bir özellik. Bunu tıpatıp aynısını yapan bir kart var Demacia'da. O da Slow. Bu o kartın 10 milyon daha iyi, kat daha iyi versiyonu. Ama yine oynanmaz bence. Çünkü burst değil, combat trick olarak kullanamıyorsunuz. Hem combat trick olarak kullansanız ne yazar? Yani bu kartın tek olayı bir dost birimini kuşatmış olmanız. Evet, bir dost birimi kuşatarak hasar vermek güzel olabilir. Yani Ornn'u falan görmek. Belki Ornn böyle farklı bölgelerdeki ekipmanları oluşturur. Böyle oradan gelir öyle oynarsın falan da. Onun dışında neredeyse hiçbir şekilde hiçbir destede oynanacağını sanmıyorum. Büyük ihtimalle aralarındaki en kötü kart bu. Şimdi hemen kartları son bir kez daha yorumlayalım.
Şurada savaşçı aşçı. Bir dost birimi çağrılma doğaçlama yaparım ve beni işlersin. Bu kart 4 mana 3'e 3 ve şey yapıyorsunuz. Ekipmanına 4 mana 2 2 ekipmanına artı 1 artı 1 kazandırıyorsunuz ve onu işliyorsunuz. Mesela bu öncü kazanırsa çok uzun olur. Aşırı iyi olur. Öncü seçerseniz bunda. Çok çok iyi olur. Silah ustadı olarak bence güzel oynanacak. Bedeli biraz pahalı ama yine bu bedeline karşılık verdiği özellikler güzel. Silah uzmanının çırağı. Bir mana bir dost bir ilk defa kuşattığında onu işlersin. Bu kart da Freljord'da oynayacağınız için Freljord'da da şey olsun, Three Sisters olsun, Troll Chant olsun, Elixir of Iron olsun. Bir sürü koruma spell olduğu için bunu koruyabileceğiz. Gerçekten de koruyabilirsek bize çok güzel karlar sağlayacak. Direkt bir manaya demirci oluyor kart. Ocak kanlı tamirci destelerde 2 tane oynanacaktır. 3 tane oynanması abartılı olur. Dost birimi iyileştirip onu ve Nexus işleyip onu ve Nexus'u 3 iyileştirirsin. Yani 5 manaya 6-6 statla geliyor. Ve o Nexus'un 3 iyileştiriyor. Babacan Ancı'nın görevini yapıyor. Bir de o dost birimi de 3 iyileştiriyor. Bu kart özellik olarak bayağı iyi. Babacan Ancı 3 mana olduğu için o bir tık daha iyi olabilir ama yine bu Nexus'un 3 iyileştirme olayı çok güzel. Hünerli silah uzmanı 3 mana 3 3. Dost birimi işliyorsun. Ornn destelerinde, Ornn Jax destelerinde 3 drop olarak oynanır. Daha iyi bir 3 drop gelirse oynanmaz. Yani direkt 3 mana dümdüz 4'e 4. Ama ekipmanlar kazandırıyor olması gayet güzel. Mesela dediğim gibi öncü ekipmanına, Light of Icathia'ya, şu Jax'in kendi silahına falan kazandırması çok iyi olur. Ornn böyle şey doğaçlamadan çok birimleri işleyip, aman eşyaları işleyip onları güçlendirmekten geçiyor galiba. Çünkü zaten Ornn LoL'deki şeyle uyumlu, konseptiyle uyumlu, gayet de mantıklı olur. Şöyle eski toprak demirciye bakalım. 2 mana 1'e 4 statlar geliyor. 2 mana 2-3 olsa çok güçlü bir kart olurdu. Ama 2 mana 1'e 4. Zaman ve azim diye bir kart veriyor size. Bu kart şey, mesela aklıma geldi. Mesela Ornn eşyaları ya da birimleri 6 kere işlediğinde gibi bir level up olursa cidden oynanır. Ama onun dışında oynanır mı? 2 drop olarak oynanır anca. Diyelim ve son en kötü kartımıza geçelim. Random şekilde yaratılmadığı sürece hiç kimse hiçbir şekilde oynanmaz bunu. Yani birim hızıyla neden artı bir artı bir kazandırmak isteyelim ki? Çok saçma bir kart. Neyse gençler, benim kartlar hakkındaki yorumlarım bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız sevinirim. Yine ikinci kere dilenelim. Kartlar hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.